Merhaba öğrencilerim. Bugün sizlerle daha önce öğrenmiş olduğumuz k sesiyle ilgili hece çalışması yapacağız birlikte. Arkasından oluşturduğumuz hecelere yine öğrendiğimiz sesleri ekleyerek yepyeni heceler, yepyeni kelimeler oluşturacağız ve arkasından çok daha güzel kelimeleri birleştirerek cümleler oluşturacağız. Hadi bakalım yavaş yavaş başlayalım. Bildiğimiz üzere k sesi yapımı biraz kolay olsa da söylemesi birazcık kafa karıştırıcı bir ses. Onun için söyleme konusunda birazcık prova yapalım birlikte. Burada gördüğümüz ses bildiğiniz üzere k sesi. Bir kere daha söyleyelim. K sesi. Bu k sesiyle birlikte böyle söylenmesi zor olan seslerimize giriş yapacağız. Ancak sakın gözünüz korkmasın. Okurken gayet kolay okuyacağız. Bakın ilk olarak hecelerimizde okumaya başlayalım. Evet. Öğrenmiş olduğumuz E hecesiyle birlikte yeni öğrendiğimiz K hecesini, K sesini birleştirelim. E, K, E, K, E, K. Bakın ne oldu? Çok kolay birleştirdik. Ek oldu. Ek. Tuz ek, işte toprağa buğday ek, bahçeye çimen ek gibi. Ek. Ek. Hemen devam edelim okumaya. Daha önce öğrenmiş olduğumuz A sesiyle şimdi pratik yapacağımız K sesini birleştireceğim. Unutmayın, tek tek okumuyorum. Yani A, K diye okumuyorum. Birleştiriyorum. Beraberinde birleştirerek okuyorum. A, K, A, K, A, K. Hemen birleştireyim. Ak, ak, ak. Ak, beyaz demek. Ak, ak. Peki az önce öğrenmiş olduğumuz, ya daha doğrusu okumuş olduğumuz ek ve şimdi söylediğimiz ak hecelerini bir de tersten okuyalım. Yani k sesi başta olsun. Diğer A ve E sesleri sonda olsun. Acaba zor mu olacak? Tabii ki hayır. Öncelikle birleştirerek okuyacağımızı bir kez daha hatırlatayım. Hadi bakalım, iyi dinleyin. K, K, K. Bakın. K. K sesini A sesiyle birleştirdim ama K sesi ağzımdan çıkar çıkmaz A sesini yanına yerleştirdim. K, K, K. Gördünüz mü? Şimdi sırada E sesi var. K sesinin ardından hemen E sesini söyleyeceğiz. K, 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 K. Bakın bu K idi. Bu da K. K ve K. Şimdi daha önce öğrenmiş olduğumuz L hecesine yeni öğrendiğimiz K sesini ekleyeceğiz. Hadi bakalım. 3 sesli bu heceyi nasıl okuyacağız? L, K, L, K, L, K, L, K. Bakın birleştiriyorum. L, K. Yani L, K demiyorum. Dikkat edin. Lek, lek, lek. Yani lek, lek, lek. Bir de aynısını la ile yapalım. La, k, lak, lak. Hadi bak okuyalım hemen. Lak, lak. Düz okuyalım. Lak, lak. Gördünüz mü? Lek, lak. Hemen küçük bir tekrar yapalım. Hadi hep birlikte. Videoyu durdurarak siz de benden önce ya da sonra söyleyebilirsiniz. Ek, ak, ka, ke, lek, lak. Peki hemen devam ediyoruz. Üç sesli hecelerimize. Kel, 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 kel. Pek saçları olmayan insanlara kel deniyor biliyorsunuz. Ama yine de çok fazla söylemeyin. Bazı insanlar bunlardan alınabilirler. Peki aynısını K ile yapalım hadi. Kal.
Kal. Kal. Bakın birleştiriyorum. K dedikten sonra durmadan yanındaki sesi birleştirerek söylüyorum. Kal. Kal. Kel. Kal. Bakın hemen kal sesini, kal hecesini hemen öğrendik. Kal hecesinin yanına, yani daha doğrusu sonuna k sesi ekleyelim. Kalk. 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 Unutmayın, durmuyorum. Kalk. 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 Hemen küçük bir tekrar. Kel. Kal. Kalk. Evet, devam edelim. Şimdi sevdiğimiz, yediğimiz bir şey çıkacak ortaya. Hadi bakalım birlikte okuyalım. Kek. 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 Çok seviyoruz değil mi? Annelerimiz yapıyor ya da babalarımız da yapabilir. Şimdi gelelim ikişer ikişer hecelerin, ikişer ikişer sesten oluşan iki heceyi birleştirmeye. Bunu az önce söyledik. İşte bakın tam da buradaydı. K. Bakın tam burada karşımıza çıktı. K L. Birleştiriyorum bakın. Kale. Durmak yok. Kale. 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 Hızlı okudum. Kale. Kale. Peki az önce şunu okumuştuk. Neydi? Bir daha tekrar edelim. Lek. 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 Şimdi bunu kullanacağız. E sesini biliyoruz. E. Şimdi bunu söylemiştik. Lek. Elek. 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 Hemen devam edelim. Ek. Le. Ek. Le. Hemen birleştirelim. Ekle. Ekle. Bakın birleştirirken durmuyorum. Ekle. Hızlı okuyalım. Ekle. Ekle.
Ekle. Ekle. Ekle. Peki bunları okuduktan sonra hadi gelin birlikte birer metin okuyalım. Bu metni okumak daha kolay olacak. Az önce öğrendik. Kalk. Kalk. Ela. Kalk. Ela. Lale. Ek. Kalk. Lale. Kalk. Lale. Elek. Al. Lale. Kalk. Ele. Lale. Bakın burası biraz uzun. Dikkatli okuyalım. Elekle. Ele. Burayı bir kere daha okumak istiyorum size. Burası biraz uzun. E, lek, le. Elekle. Ele. Hemen devam edelim görsel okumalarımıza. Kek. Kek. Okuyalım. Lale, elek al. Un, ele. Ela. İki yumurta al. Keke ekle. Lale, kalk, tuz al. Kalk. Ela, kalk. Kek al. İki çay al. Bakın sadece öğrenmiş olduğumuz E, L, A ve K sesleriyle çok güzel şeyler okuyabildik. Eminim yazabileceğiz. Onları da bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Bir sonraki yeni ses öğrendiğimizde gelecek olan videoyla daha yeni yeni kelimeler, yeni yeni cümleler ve yeni yeni metinler çalışacağız. Şimdilik isterseniz videoyu başa alıp tekrar izleyebilir, durdurabilir. Siz de benimle birlikte okuyabilirsiniz. Teşekkürler. İyi akşamlar, iyi günler ya da bütün güzel günler sizlerin olsun. Hoşça kalın.